Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir derbi tahmini yapacağım. Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Ee, altı Eylül'de yanlış hatırlamıyorsam ki bu, e, bu videoda herhalde altı Eylül e, maçtan önce sizlerle birlikte olur. Şimdi hemen oyun ayarlarını göstereceğim. altı dakika yaptım ve dünya klasında oynayacağım. Ee, ben Fenerbahçe'yi seçtim ev sahibi olduğu için. Ee, yoksa takım tutmuyorum genel olarak. Sadece ev sahibi olduğu için Fenerbahçe'yi seçtim. Şöyle kısa bir oyun planına bakacağım. Ee, Perotti ile başlayalım. Ondan sonra bakıyorum. Serdar Aziz oynayabilir. Ondan sonra başka değişiklik Novak. Novak'ı alalım. Nereye alalım? Tolga Ciğerci yerine alalım. Caner Erkin kalsın şimdilik orada. Yalnız bir, niye santrafor yedeği yok? Şöyle şuraya Cisse'yi koyalım. Başka bir şey yok. Tamam, Mert Hakan, Mert Hakan Yandaş'ı alalım mı? Şu Pelkas'la bir karşılaştıralım. Pelkas kalsın. Tamam, takım bu şekilde hazır. Hemen lafı daha fazla uzatmadan maça geçelim. Evet, maç başlıyor. Atatürk Olimpiyat Stadyumundayız.
Hi there. This venue has hosted quite a few classic games in the past.
Fenerbahçe Galatasaray maçı.
A warm welcome to the Atatürk Olympic Stadium in Istanbul.
Biz Fenerbahçe'yiz ev sahibi olduğu için.
I'm Derek Ray, joined in the commentary position by Lee Dixon.
Bu da ilk derbi tahminim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
And ahead is live action from the Turkish Superliga. It's Fenerbahce facing Galatasaray.
Cheers, Derek. Yeah, really excited about this one.
Ryan Babel görüntüye geldi.
Looking forward to some entertaining end-to-end football.
Well, every team needs a goal scorer, and this man certainly knows where the goal is, Falcao.
Falcao dikkat çeken oyuncu olarak gösteriliyor.
What kind of display do you think he'll produce, Lee?
otuz dört yaşındaki Kolombiyalı golcü.
Well, he's got amazing finishing ability, and when a player's got that, it means you have to go that extra yard tighter, and when you do that, you leave space behind you, so it puts the defender in two minds.
İşte görüntüye geldi Radamel Falcao. Evet, maç başlayacak. Bakalım neler olacak bu maçta. Maça biz başladık.
And so the match is underway.
Zorlu maç başladı şu anda. Bu arada Ozan Tufan oynuyor muydu? Ozan Tufan'ı görmedim ben. Neyse, Gökhan Gönül verdi Sosa. Sosa'dan Caner. Caner Tisa, nasıl okunuyordu o ya, unuttum.
Tisserand. It's with Caner Erkin.
Perotti. Caner Erkin gitti.
And space for them here on the flank.
Caner tut onu oyunda. Ama niye içeride kimse yok?
Pas. Pası da alamadılar.
Very alert defending to cut off the supply.
Emre Kılınç. Falcao geliyorlar. Çok hızlı geliyorlar.
Falcao.
Çok hızlı almamız lazım topu.
Bayram.
Boşluk vermeden.
They need to get tighter.
E, e, neydi?
And the cross is very much on. Well, he has players waiting at the back post.
Bayram,
And he clears the danger.
Perotti, Sosa, çıkalım. Çıkalım. Güzel.
Ozan Tufan.
Şöyle bir şey gördüm.
Oh, that's a pass of high quality.
Offside yok.
Plenty of running room in the wide position.
Valencia. Valencia. Baktı içeriye. Açtı ortayı.
Not a bad ball. Can they stop it going in?
Muslera bir şut.
Into the goalkeeper's grateful grasp at the second time of asking, but first time around, it was a good deal more complicated.
Gelmedi. Bu arada kaleci Kocuk. Muslera değil.
You know, it was a fabulous save initially.
İlginç. Muslera yok.
He gets the ball in the end with great relief.
Hala sakat mı gözüküyor acaba oyunda? Bir hata geldi Galatasaray'dan.
It is to be a throw-in.
Taç bizim. Sosa. Sosa pası Serdar Aziz'e.
Serdar Aziz.
Serdar Aziz Gökhan Gönül'le oynadı. Valencia şimdi.
Samatta.
Samatta.
Valencia.
Valencia. Tekrar Samatta.
Samatta on the ball.
Şimdi Sosa, aradan giden vardı. Geçmedi. Tekrardan Samatta. Pas Gökhan Gönül'e.
Well, possibilities inside the box.
Gökhan Gönül. Gökhan Gönül iyi tuttu ama kapatamadı önünü.
Tremendous challenge. Marcao.
Ha, Ozan Tufan oynuyormuş bu arada.
Oh, nice ball over the top.
Yeni gördüm. Emre Kılınç. Caner Erkin. Hadi. Yalnız nasıl gitti o Emre Kılınç?
Can he put them in front? Well, how about that for a piece of tackling to break things up?
Hadi çıkalım. Perotti. Perotti. Hadi Perotti. Yürü Perotti.
Oh, creative look about this.
Hadi. Tamam, çek. Zorlama. Aha, boşluk var mı?
Now veering in field.
Şöyle bir şut.
And somehow he prevents a goal.
O, iyi kurtardı.
Well, it looked a certain goal, Derek.
Geliyoruz.
The agility, the reflex is unbelievable.
Caner Erkin. Bir orta keselim. Caner orta, Serdar Aziz vuramadı.
And firing it into the area. Not to be this time.
Kafayla çıkarttılar. Ama top bizde kaldı. Sürekli biz geliyoruz şu an.
Sosa.
Sosa. Pas Caner.
Dangerous looking attack.
Caner Erkin, Ozan Tufan.
A wonderful intervention.
Hayır, Ozan yapma. Kötü bir hata.
High pressing at its best.
Hadi Ozan. Gökhan Gönül çok içeri girmiş. Gökhan Gönül, sen niye oradasın?
Falcao.
Geç bekine.
Saracchi with it.
Saraçi.
Passing it around, looking for the goal that would put them ahead.
Emin, e, Emin Bayram değildi mi o? Kimdi o ya?
He's in with a chance.
Oh, a goal! They strike first, and what a way to silence the crowd.
Yediğimiz gol inanılmaz değil mi? Çok iyi bir gol. Kimdi o? Ömer Bayram. Nasıl unuttum adını?
Well, let's see that again. Once he gets into his stride, he just strolls past players.
Çok inanılmaz bir gol yedik. Sürekli biz geldik.
What a lovely solo, wonderful effort this is.
Golü yiyen de biz olduk. Ömer Bayram.
The opening goal of the game then.
Tekrar başladık. Sosa. Şurada Gökhan Gönül var.
Gökhan Gönül.
Gökhan Gönül Valencia'yı gördü.
Valencia.
Ondan pas Samatta.
Samatta on the ball. Far from a good pass.
Samatta ne yaptın Samatta? Gustavo hadi.
Etebo.
Hayır.
Can he take the chance? And that's sound goalkeeping.
Tamam.
Well, he's given a corner, the referee.
Köşe vuruşu. Bir anda her şey Galatasaray'a döndü şu an. Ömer Bayram ortaladı.
Played into the centre of the box.
Gustavo.
That's all they can conjure for now.
Caner Erkin'le çıkıyoruz. Caner Erkin. Caner çok da iyi sıyrıldı ama tüm hızını kaybetti.
Serdar Aziz.
Serdar Aziz, Gökhan Gönül, pas, offside, offside, offside.
And now with Gökhan Gönül. And that'll be offside.
Biraz erken kaçtı Valencia. Saracchi ortaya oynadı.
As we can see, Galatasaray haven't seen too much of the ball, but on the break, they've been devastating.
Marcao, Ömer Bayram, Babel.
The pace really hurts defences.
Alalım topu.
They've been electric when they've had the ball.
Gustavo. Hadi Saracchi'den aldık. Luis Gustavo. Gustavo çıktı topla birlikte.
And it's with Luis Gustavo here.
Çekti topu, verdi Valencia'ya.
Fruitful looking attack.
Valencia çok riskli. Sosa aldı.
Can they get in behind them?
Caner. Pas Perotti.
And now Perotti lost possession.
Bir giremedik ceza sahasına.
Louis Ndama.
Bir an önce öne geçmemiz ya da en azından gol bulmamız lazım.
It's with Omar El Abdellaoui.
Caner niye içeri girdin?
This is looking threatening.
Önünü kapatman lazımdı.
Louis Ndama.
Hadi.
And it's with Etebo.
Güzel.
Well, sloppy in possession.
İyi kestik. Ozan Tufan'la çıkıyoruz. Ozan verdi Gökhan Gönül'e.
Gökhan Gönül.
Gökhan Gönül gidiyor. Çek topu. Hayır. Tamam. Ver. Samatta ya Luyindama.
Top class defending.
Hakemi de forma benzerliği var. Hakemin forması Galatasaraylı'ya benziyor.
Ömer Bayram.
Sürekli onu tutuyorum.
Çok iyi.
And the referee blows for a foul.
Faulü o yaptı, tamam. Kart yok bence. Yani olmasına gerek de yok.
Well, no card, but the referee making it clear next time there will be one shown.
Serdar Aziz, Gökhan Gönül, Ever Valencia, Samatta, giden Ozan Tufan.
And the fourth official confirming that we'll have one additional minute. This could square the game.
Ozan Tufan gidemedi.
And that's exactly what has transpired.
Samatta! kırk beş artı ikide beraberlik geldi maça.
Now, that could be a massive turning point, and momentum is with them.
Samatta! Çok iyi vurdu. Çok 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 iyi vurdu. Ve dayak yemek için Galatasaray taraftarlarına doğru bir sevinç yaptı.
Well, Derek, all that work in the first half has gone to waste, conceding just before the half-time whistle.
Gerçekte yapsa hem sarı kart hem de bir, bir güzel dayak.
The manager will be fuming.
Well, the goal again, albeit from a different angle.
Samatta çok iyi vurdu ve çok iyi bir golle beraberliği yakaladık. Şimdi derbide beraberlik var. Samatta'nın golüyle ve ilk yarı bitecek. Santra'dan hemen sonra bitti ilk yarı.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Çok iyi geldik son atakta ve golü bulduk.
It is half-time here. I think most fans would be pretty happy with this match.
Samatta tek şut tek gol. İki takım da iki şut çekmiş. İki takım da bir gol atmış. Şu an dengeli gidiyor sanki maç. Hemen ikinci yarıya başlayacağım ama şöyle bir şey yapılabilir. Ozan Tufan'ı buraya mı çeksek? Ozan Tufan'ı buraya çekelim bence. Sosa önde oynasın. Ya bir böyle deneyelim, olmazsa Ozan Tufan'ı tekrar koyarız. Ee, ofansife.
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
İkinci yarı başladı. Ömer Bayram, Etebo, Taylan Antalyalı. E, Ömer Bayram iyi kapattık ama alamadık.
Ömer Bayram. Oh, that's a fine pass.
Emre Kılınç'a doğru Caner Erkin var.
Kilic.
Caner Erkin'den çok iyi sıyrıldı orada. Orta içeriye ama top bizde kaldı.
Well, we had a decent reading of that ball in.
Sosa verdi Perotti. Perotti geçebilecek mi oradan? Önü boş.
Plenty of forward momentum here, but can they produce?
Etebo var karşısında. Perotti döndü. Nereye verdi? Gustavo'ya verdi. Gustavo'dan Gökhan Gönül.
Gökhan Gönül.
Pas. Ne?
Luis Gustavo with it.
Tamam, hala bizde en azından. Şöyle kaçan var.
And delivered into the box.
Bir kafa gelmedi.
Pretty comfortable piece of defending.
Sosa iyi ortalamıştı ama.
Just lost his focus. Throw in here.
Tamam, taç bizim. Hala biz geliyoruz. Ya bu oyun kafayı yemiş.
Well, that shouldn't really happen from a throw-in.
Options in the centre.
Samat.
Oh, he's given the ball away unnecessarily.
Normal pas atıyorum. Normal pas. Dümdüz atsan alırdı. Gerçekten oyunda bir sıkıntı var şu an.
So a throw in here.
Hiçbir pası geçmiyor Fenerbahçe'nin. Ozan Tufan. Şöyle ileri dedim, ileri.
Luis Gustavo. Valencia.
Valencia.
Read it magnificently and intercepted.
Gerçekten şu an oyun oynanacak gibi değil. Hiçbir pası hiçbir yere atmıyorlar.
El Abdellaoui.
Bildiğin şu an hiçbir şey yapmıyor bizim takım.
Bayram. Now Babel. Excellent use of the ball as they make their way forward.
Gökhan önüne git adamın. Güzel.
An attack full of promise. Well, nothing comes of it.
Çıkartalım. Çok iyi.
Breaking at pace.
Sosa. Şöyle bir şey gördüm.
And thirty minutes left for play in this match.
Samatta. Samatta gidiyor. Samatta. İçeri geçin. Geçin içeri. Tamam, hala bizde.
Perotti.
İyi geldik.
Dangerous ball.
Bir kafa ve ikinci gol.
And a headed goal it is! Right on cue.
Sosa. Sosa Fenerbahçe'yi iki bir öne geçirdi. Golün adı Sosa.
Well, as we see again, that's how to score goals. Get the ball into the box from wide areas.
Çok iyi geldik.
And he gets up for the header, and quite frankly, it's a lovely finish.
Gerçekten çok iyi geldik. İyi bir son orta. Ve Sosa
Brilliant goal.
Well, let's have another view of that goal.
kafayla ağlara gönderdi topu. bir sıfır geriye düştü maçta Fenerbahçe. iki bir öne geçiyor şimdi. Golün adı Sosa. Jose Sosa attı golü. Dakikalar altmış üç. iki bir öne geçiyoruz.
Well, as they kick off again, two one the current state of affairs.
İkinci yarıda iyice toparlandık. İyi defans yaptık. Paslarımız geçmiyor ama bir kere geçti, o bize yetti.
Marcao.
Şimdi gol yemeyelim, üstüne bir tane daha atarsak maçı koparırız.
An inability to keep hold of the ball there.
Ama bak Gustavo.
Possession given away, unfortunately.
Ya dakika bir gol bir, ilk pastan da pas hatası yapma.
Kilinc.
Emre Kılınç.
And it's with Falcao now.
Falcao, Falcao biraz boş kaldı. Tamam.
Perfect tackle.
Ozan Tufan. Pas Sosa'ya. Sosa şurada Gökhan Gönül.
Well, that's a well-timed pass.
Şimdi Valencia.
This attack looks highly promising.
Valencia girdi. Bir şut kaleci.
It's still alive.
Bir kafa.
And couldn't quite keep the header down.
Out. Samatta. Keşke indirseydim orada. Etebo çıktı Galatasaray'da. Belhanda oyuna girdi. Şimdi Luyindama, El Abdullahi,
El Abdellaoui.
Emre Kılınç. Hayır, Caner kaçırdı orayı.
So twenty minutes to go.
Omar El Abdullahi, Tisserand, Gökhan Gönül.
Good looking cross. Well, the threat was very real. Marvellous defending.
Hadi. Çok iyi.
He's got the right idea with that pass.
Perotti. Perotti gidiyor. Perotti. Luyindama geldi. Perotti inanılmaz.
Takes it on. And a goal to increase their advantage.
Perotti.
It's a two-goal lead now.
üç geldi. Ve gerçekten dünya klasında oynuyorum şu anda. Golün adı Perotti. İnanılmaz çekti. Luyindama'yı oyundan düşürdü.
Well, here's the replay. Super fast counter-attack football at its best.
Ve inanılmaz bir plase.
But most of the blame has to be levelled at the goalkeeper.
Ya kaleci buna ne yapsın?
Your coach says a youngster to always protect your near post, and he just didn't do that and paid the price.
Perotti. İnanılmaz vurdu, inanılmaz. Diego Perotti. Tamam, biz de değişiklik yapalım şu an. Yorulan. Şimdi Sosa biraz yorgun gibi. Samatta da yorgun. Samatta'yı çıkartalım. Papiss Cisse'yi alalım. Cisse girsin oyuna. İlk değişikliğimiz bu olsun. Birazdan Perotti'yi de çıkartacağım.
So there it is, three one the current scoreline here.
Evet, Samatta çıktı. E, Cisse girdi. Şu anda. Dakikalar yetmiş dört. Perotti'nin golüyle üç bir öne geçtik. Ve rahatladık Fenerbahçe olarak. Belhanda. Belhanda gidemedi ve faul.
Well, that'll be a free kick.
İlginç. Evet, Babel. Babel içeriye gönderdi. Arkaya sektirilen top. Top bizde kalmıştı ama şu an hala gelen Galatasaray.
It's opening up for them. Options in the middle.
Orta geldi de oradan nasıl vursun kafayı.
Well, they haven't overcome all the difficulties. Really important piece of last-ditch defending.
Top bizde kaldı. Uzaklaştırmaya çalıştım. Top taça çıktı.
And a throw-in it's going to be.
Evet, onlar da Taylan Antalyalı Diagne değişikliği Galatasaray'da.
And they will make the
Biz de Perotti'yi çıkartalım. Yerine Thiam girsin.
change now.
Dakikalar yetmiş dokuzda. Hoca değişiklik. Değişikliği yapmadı.
Belhanda.
E, daha başlamamıştı. Yapması lazım.
Oh, good reflexes from the keeper, and the danger averted.
Neyse, şimdi yapar. Dakikalar seksen bir. Ömer Bayram. Kaçıran isim. Evet, Ömer Bayram galiba. Evet, Perotti çıktı. Thiam girdi oyuna.
üç bir önde şu an Fenerbahçe kendi evinde.
Corner kick played in.
Saracchi. Orta. Kim vurdu kafayı?
Oh, it comes to nothing in the end.
Out.
Really should have made more of that.
Evet, Sasa Pelkas değişikliğini de yapalım. Caner Erkin. Pas Thiam.
Thiam. Ozan Tufan.
Ozan Tufan veremedi pası. Şu an biraz daha sakinleştirelim oyunu.
Luyindama. Younes Belhanda.
Hadi.
Can they create something from here?
Baskı yaptık, alamadık. Bir türlü alamıyoruz şu an.
Oh, nice work to get past his opponent. And played in.
Orta.
Well, nothing productive, really.
Herkesten çarptı. Bizim önümüzde kaldı.
Ozan Tufan.
Offside yok. Thiam. Caner Erkin gitti. Caner Erkin. Orta şansı.
Can they get in behind them?
Caner açtı ortayı arka direğe.
Well, let's see about the cross.
Olmadı.
Clears it away.
Babel. Babel iyi döndü. Gökhan Gönüllü geçti orada.
Plenty of running room in the wide position.
Ve Babel'e yetişemiyoruz şu an. Babel öldü ama hala koşuyor.
A chance to whip it in.
İyi defans yaptık. Ama topu yine çıkartamadık.
The high press was very much on.
Thiam var şurada, onu gör. Evet, doksan artı üç verildi.
Caner Erkin.
İlk dakikası da bitti.
And space here on the flank.
Caner Erkin çekti içeri, verdi.
Looks promising, this.
Papiss Cisse. Ozan Tufan, Cisse, Pelkas.
Dangerous looking attack.
Pelkas orta.
And a significant block following that cross.
Olmadı. Oyunda tuttu topu Pelkas. Şimdi Caner Erkin.
Well, not a cross that will live long in the memory.
Top dışarı çıktı. Köşe vuruşu.
Goal kick.
Son atak şansı bizim.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Pelkas ortalayacak. Şöyle sert bir orta.
He's driven in the corner.
Papiss Cisse vuramadı.
And he clears the danger.
Ve maç bitiyor.
The referee blows for full time. It ends at a victory for the home team.
Fenerbahçe üç bir kazandı.
No complaints from the fans here.
Benim tahminim de bu oldu.
Yeah, fairly comfortable in the end, wasn't it?
Fenerbahçe Galatasaray'ı üç bir yendi.
Thought they controlled the middle of the park for most of the game, and going forward, there was some really lovely play too.
Derbi skoru üç bir benim tahminim. Bakalım doğru mu ya da en azından yaklaştım mı?
Good result that was.
Well, I think it's accurate to say, Lee, that this man was the light bringer for his side.
Ya da belki kazananı bildim mi en azından? Kazananı bilsem o bile benim için yeter.
Well, he played well, scored a goal.
Benim tahminim Fenerbahçe üç Galatasaray bir oldu.
What a good performance from him.
Goller Samatta, Sosa, Perotti bizde, onlarda da yani Galatasaray'da da Ömer Bayram golü atan isim.
Bence çok iyi bir maç oldu. Çok iyi bir tahmin maçı oldu. üç bir yendik Galatasaray'ı, dünya klasında kazanan oyuncu bir. Tamam. Burada videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.